Merhaba arkadaşlar, bugün asker oluyoruz bir gün. Saat altı kırk sekiz buçukta orada olacağız. Aynen.
Oğuz uyan Oğuz!
Bak. Kolay değil, kolay değil, kolay değil. Kolay değil. Daha güneş açmış ya, saat altı kırkta. Arkadaşlar geldik askeriye. Kıyafetler burada. Askerim ya. Kıyafetler aldım.
Altını mı çıkarayım? Gömlek mi?
Bakın arkadaşlar. Sunumla. Ben Türk milliyetçisiyim.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Yemin töreni var biraz.
Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda edeceğime namusum üzerine and içerim. Ve onla sağ kılıç. Rast.
Berkay İnkaya, Emrullah Beyazgül. Terhis belgesi ve hediyelerini alacak Mehmetçiklerimizin anne ve babalarının tören alanına teşriflerini Tolga Geliyor. Geçmişi geleceğe bağlayan, bin yıllık maziyi tek biletle kavrayan. Geliyor. Mehmetçiğin elinde gelincikler gibi parlayan. Geliyor. Işık ışık, dalga dalga vatan. Geliyor. Cesaret ve kahramanlık ateşi. Senden gayrı kimseye gönül verir mi zafer? Tarihler tanır seni, hep cenklerde muzaffer.
Kesin arkadaşlar tank. Tankçıyız ama. Tankçıyız ama. Çok çekemedim kusura bakma. Arkadaşlar. Tankçı.
Binbaşı Özçelik.
Binbaşı Özçelik.
Gördük.
Sen silahları gördün mü?
Gördüm, ben dürbünün içine baktım. Evet arkadaşlar geldik. Evet daha demin çekemedim, uyumuşum ama. Beyin başı ölçü. Abi az. Hediyeler komutanı. Hadi bir bakalım neler var lan biz.
Evet.
Hani Türk milliyetçisi.
Bardağımız.
Hani göster.
Komando bardağı.
Tolga yazayım mı?
Yok. Şapka var.
Ne şapkası?
Komando.
Ha tamam.